Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber erkek çorabı çalışmak istiyorum. Çok istek alan. Hep bayanlar için yaptık. Biraz da erkekler için yapalım değil mi? Böyle kabartmalı modelimiz, kabartmalı kutucuklar, kabartmalı sepet modeli. Yani herhangi birinde diyebilirsiniz siz. Ben böyle düşündüm. Böyle uyumlu oldu. Kabartmalı sepet modeli. Evet, kutucuklarımız böyle e, kabartmalı oluyor. E, şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. beş e, şişimiz var. Şişlerimiz iki buçuk numara. Patik ipimiz var. Şimdi başlarken e, ben e, daha önceki videolarımda gösterdim. E, oradan da bakabilirsiniz. on ilmek attım. Her kenarlarda birer tane artırdım. Her şişimde on beş ilmek var. Şimdi modelimizin yapılışı altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ilmek, iki, dört, altı tane ters ilmek, iki tane örmeden alıyoruz. iki tane örmüyoruz, arkadan atlatıyoruz. Tekrar altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ilmek. Tekrar şişimi ben e, tek şöyle modeli tek şişe indiriyorum arkadaşlar ki e, yaparken kafamız karışmasın diye. Şöyle iki tanesini tekrar örmeden alıyoruz. Tekrar altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ördük. iki tane örmeden alıyoruz. Tekrar altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tane ters. İlk modelimiz, ilk kurulumunu yaptık. İlk sıramızı. Arka, arka tarafta modelin arka sırası düz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Arka sıramızı düz bir şekilde örelim gelelim arkadaşlar.
Evet, arka tarafı düz ördük. Arka tarafımızda model yok. Şimdi ikinci sıramızda tekrar gene aynı işlemi yapıyoruz. Bu işlemi biz dört kere tekrarlayacağız arkadaşlar. Yani şurada dört tane dört sıra ters örgümüz olacak. Şimdi tekrar altı tane ters, iki, üç, dört, beş, altı sıra, şey altı tane e, ters örgü, iki tane tekrar örmüyoruz. altı ters, iki tane örmüyoruz. Örmeden alıyoruz. Tekrar altı ters. Ters örgü. Tekrar iki taneyi atlatıyoruz. Örmeden alıyoruz. Tekrar altı tane ters. Bu işlemi dört sıra yapıyoruz. Sonra diğer şurada şöyle dört sıra ördükten sonra modelimizi kaydırıyoruz. Ki bu sepet görüntüsü, yani böyle iç, iç içe geçirmiş gibi, sanki aralardan geçirmiş gibi görüntüsünü vermek için dört sıra örelim gelelim arkadaşlar. dört sıra ördük. dört sıra aynı işlemi yaptık. Şimdi modelimizin ikinci kısmını kuruyoruz. Şu şuradayız. Burada iki tane ters, bir, iki ters. Şimdi modelimizi kaydırdığımız için ortalıyoruz. iki ters yaptık. iki tane örmeden alıyoruz. Tekrar altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar altı tane tersimizi yaptık. Modelimizin ikinci kısmında iki sıra düz örüyoruz. Yani hiçbir işlem yapmadan iki sıra düz örüyoruz. Arkada ve önde hiçbir işlem yapmıyoruz.
Bu atlattığımız, örmeden aldığımız ilmeklerimizi de örüyoruz. Böyle iki sıra düz örgü örelim arkadaşlar. Şimdi ikinci, ikinci sıramızda şu işlemi yapacağız arkadaşlar. Şuraya. Şimdi iki tane ters, bir, iki ters, iki tane örmeden alıyoruz. Tekrar altı tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane örmeden alıyoruz. Tekrar altı tane ters yapıyoruz. dört, beş, altı. Tekrar iki tane atlatıyoruz, örmeden alıyoruz. Tekrar altı tane ters yapıyoruz. Tekrar iki tane örmeden alıyoruz. Tekrar kenarda iki tane ters. Arkada işlem yapmadan düz örüp geliyoruz. Tekrar dört tane, şu dört tane tersimiz olacak. dört ters. Yani işlem aslında hep kendini tekrarlıyor. İlk başta dört, altı tane ters, iki tane örmeden almıştık. Şimdi bu ikinci modelimizin ikinci sırasında, yani ikinci modelimizde, birincisi buraydı. İkinci modelimizde e, kenarda iki tane ters, bir tane şöyle kenarda iki tane ters, iki tane düz örmeden aldık, altı tane ters, iki düz, altı ters. Şöyle bakarak da anlaşılabilir aslında. Şimdi bu kutucuklarımızdan şöyle sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört sıra ters örgümüzden, yani şu kutucuklarımızdan yapıyoruz. on dört sıra saydığımız zaman kutucuğumuzu yapıyoruz. Sonra topuğa geçiyoruz. Modelin ön kısmına dokunmuyoruz topuğu yaparken. Arka kısmında artık işimiz ön kısmıyla bitti. Arka kısmına geldik.
Çorabımızı bitirdik. Şöyle bileğimizi yaptık. Bilekten sonra topuğumuzu yapacağız. Topukta ip geçirmiştim. Şimdi ipimizi yavaşça çekiyorum. İpi çektim. Şöyle ayırdığımız zaman yavaşça birbirinden ayrılıyor. Bu ilmekleri tekrar şişime takacağım. Evet, dikkatli bir şekilde bütün ilmeklerimi tekrar takıp topuğumu yapmış olacağım. Bir sıra işlem, yani bütün iş, ilmekleri taktıktan sonra hiçbir işlem yapmadan bir sıra düz öreceğiz. Şimdi topuğumuzda bir sırada kesim yapıyoruz, diğer sırada düz örüyoruz. Yani şöyle ilk bir tanesini bir ilmeğimizi ördük. Diğer ikisini bir örüyorum. Diğer şişime gelene kadar düz örüyorum. E, topukta bir sıra, dediğim gibi bir sıra kesim yapıyoruz. Bir sıra kesim, kesim yapmıyoruz. Şimdi bu sırada kesim yapıyoruz. Evet, diğer taraftan da e, şi, e, ilmeklerimizin yönü sağ tarafa gelecek. Ben ilmek yardımıyla alıyorum. Siz e, şiş şiş tığ yardımı almadan da yapabilirsiniz. Yani şişle de yapabilirsiniz. Bir an söyleyemedim. Şimdi tek bir tane kaldı, onu örüyorum. Diğer tarafa geçtiğim zaman şöyle diğer taraftan da bir tanesini örüyorum. Diğer ikisini bir örüyorum. Şimdi burayı düz örüyorum. Şuraya gelene kadar. Şimdi buradan da tekrar tığ yardımıyla ilmeğimin yönünü sağ tarafa doğru aldım.
Tekrar bir tane ördüm. Şimdi bu e, kesim yaptık. Şimdi ikinci kısımda kesim yapmıyoruz. Hiçbir işlem yapmadan örüp geliyoruz. Evet, bir sıra kestim. İlk kestim. İkinci sırada düz ördüm. Şimdi üçüncü sırada tekrar bir tane örüyorum. İkisini bir örüyorum. Yani ikisini bir kesmiş oluyorum. Ee, bu hazır topuk oluyor. Şimdi diğer tarafa gelene kadar tekrar, yani bu işlemi on ilmek kalana kadar, eksiltene kadar örüyoruz. Yani şu şişimizde şurada on ilmek kalıyor ve arka tarafta da on ilmek kalıyor. Burada da on ilmek kalıyor. Bir sırada kesiyoruz, bir sırada kesmiyoruz. Evet, on sıra, on ilmek kalana kadar örüp gelelim. Evet, topuğumuzda yanlardan keserek, iki yandan keserek on iki ilmek kaldı. Ee, erkek çorabı olduğu için, bunu ben erkek çorabı yaptığım için topukta on iki bırakmayı tercih ediyorum. Ee, normalde on ilmek bırakıyorum ama e, bu biraz büyük büyük erkek patiği olduğu için e, on iki ilmek kaldı. Şimdi ilmeklerimi kesmeden önce içeriye doğru, içeriden keseceğiz ki dışarıda güzel bir görünüm olsun. Ee, ilmeklerimi, şişimi içeriye alıyorum. Tabii diğer taraftan da alıyorum. Kaçırmadan dikkatli bir şekilde. Evet, ilmeklerimizi çıkardık. Şimdi tığ yardımıyla bir öndeki şişten, bir de arkadaki şişimden alıp ikisini bir örüyorum. Bir önden, bir arka taraf şişimden aldım. Hepsini bir ördüm. Bir tane bu tığımda, tığda var. Bir tane bu şişimden, bir tane de diğer şişten alıp üçünü bir örüyorum. Bir tane buradan, bir tane buradan, üçünü bir.
Evet, iki zincir çektim. Evet, ipimi kestim. Böylece çorabımızı bitirmiş oldum. Arkadaşlar böyle çorabımız, hazır topuk deniyor bu topuğumuza. Burundan başladık. Modelimizi yaptık. Evet, böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.